Dolar milyarderlerinden bahsetmişken bir de milyar dolarlık şirketler var. Trilyon dolarlık hatta şirketler var. Yapay zeka çip devi NVIDIA tarihe geçti ve tarihin ilk 5 trilyon dolar değerindeki şirketi oldu.
Fusion. This is DGX-1.
Yapay zeka rüzgarı esti. Teknoloji devi NVIDIA bu rüzgar arkasına alarak tarihe geçti. Dünyanın ilk 5 trilyon dolarlık şirketi artık NVIDIA. Şirketin değerinin 5 trilyon dolara aştığı açıklandı. Hisseler %5'e yakın arttı. Bir günde yeni bir rekor kırıldı.
NVIDIA NVLink Fusion.
CEO Jensen Huang, yapay zekanın yeni çağı şimdi başlıyor diye konuştu. NVIDIA çipleri ChatGPT'den otonom araçlara kadar birçok alanda işlev görüyor.
Doesn't care where it goes to school. Okay. And so we could put AI.
Öte yandan şirket son haftalarda bir dizi ortaklık duyurdu. Bunların arasında önümüzdeki yıllarda ChatGPT üreticisi OpenAI'ya 100 milyar dolara kadar yatırım yapmada yer alıyor.
And we have to stay ahead in the AI race.